Kars'ta uzun süren kış mevsimi yem bulmakta zorlanan yaban hayatını zora sokunca devreye vatandaşlar giriyor. Soğuk hava ve karlı zeminde yiyecek bulamayan kuşlar için esnaflar seferber oluyor. Günde 3 defa kuşlar için alana yem bırakan esnaflar çok mutlu olduklarını ifade ediyorlar. Esnaf sabah iş yerini açmadan güvercinler çevredeki binaların çatılarında yerlerini alıyor ve esnafların gelmesini bekliyor. Esnaflar ise dükkanlarını açar açmaz ilk iş olarak kuşlar için çevreye yem bırakıyorlar. Bunu gören kuşlar ise hızlı bir şekilde kanat çırparak yemlere hücum ediyorlar. Açlıklarını gideren kuşların ayrılmasıyla birlikte esnaflar ikinci yemleme işlemine öğlen saatlerinde, üçüncü yemleme faaliyetlerine ise akşam saatlerinde başlıyorlar. Günde 3 defa yemleme yapan esnaflar böylelikle çok mutlu olduklarını belirtiyorlar.